Ben Caner. Sizlerle birlikte Minecraft Station'da hardcore oynayacağız. Hardcore serisi olabilir hatta bu. Hardcore. Ve burada şöyle bir kötü bir şey de var. Kötü şey, Keep Inventory açamıyorum. Evet. Keep Inventory yok bunda. Evet. Oyuna başladık. Kır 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 kır. Tok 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 tok. Bu arada yok mu bu videoyu görürsense bir yorum bırak. Ölmeden bir ev yapabilirsemse bunu seri yapacağım. Ya ben Minecraft şöyle ağaçlar çok nefret ediyorum ya. Tamam. Bir tane odun. Bir tane kazma. Küreği bilerek aldım. Ben yapacağım biraz. Eskiden Minecraft bir tane serimiz vardı. Seri tam demeyeyim yani. O seri bile değil. Eskiden kere Minecraft Survival çekerken yine bir ev yapmıştık. Oradakini yapacağım. Ben diyorum köpek sesi nereden geliyormuş? Meğersem buluttan.
Odun harcamayayım da ver lan işte şurada. Yani çubuk. Eyvallah. Ya da yok ya. Buraya mı bir tane şey evi mi yapsak? Bak girişi güzel oldu ha. Şuraya kapı yaparız bir tane. De. Tamam. Beyler evi çok kolay bulduk. Bu arada bütün şu ana kadar yaptığınız bütün serilerde gece görüşü paketi kullanmadık. Ve ben paket indireceğim. Çünkü bak meşalemiz bitiyor. Yani video izleyenler şöyle izliyor. Yani bir şey gözlerini kısıp falan izliyorlar. Tane sen ne bir yani. Ben topraktan yapacaktım. Ev vazgeçtim ya. Neyse burayı desen yapmak çok da zor olmaz. Bak bu seriye, bak bu videonun devamı için bir haftada 2 abone. Evet çok istemiyorum çünkü abone gelmiyor çünkü zaten. Bu nasıl ağaç oğlum? Bu ağaç siz neyle beslediniz de böyle oldu?
Geçen videolar gibi kısa olmaz. Şimdi evi yapıp bitirmeyeyim ya da vazgeçtim. Şunları kır. Dizaynı nasıl oldu? Bir bunun seedini videoda göstereyim de sonra unutmayalım. Tamam, seed bu. Ben dursamsa YouTube'dan açar açar bakarım. Neden açar açar bakarım? Çünkü video ben biliyorsunuz çok unutan bir insan olduğum için bazen Minecraft'ı siliyoruz. Bak şimdi. Yanlış koyduk. Orası olmadı, orayı dur. Şunu kır.
Tamam. Bakalım. Güzel oldu giriş. Şuraya ben video arkası merdiven. Şöyle aşağıya doğru inen. Okey ya ben. Şu koyun yesene hepsini bana alayım. Kılıcı kullanmaya üşendim. Şimdi buraya toprak koyacağız da dizaynı tamam ya, aynısını şuraya da yaparız, çok olmaz. Çok bozmadı ya. Tamam bozmadı, okey. Ya ben şey sandığı açsa mıydım ya? Bak hardcore'da elmas bulunca falan hile yaptım da çünkü bak Game Mode 1'e bile geçemiyoruz, gördünüz mü? Bu çok zor olacak. Tamam Ölmemek için şöyle bir tane de yer yapıyorum. Videoyu bitirmeden önce şurayı bitir. Şöyle yap, bir de şuradan. Nerede yapayım? Tamam, şimdi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümünün daha sonuna geldik. Böyle içeriklerin devamı için dediğim gibi 2 like gelirse bu içeriğin devamı geliyor. Bazen atmazsanız da geliyor da neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.